Yarın mezuniyet töreninin provası var. En az üç ders boş geçer.
Ha, kralım diyorsun yani.
Yok canım. Yani provaya gireriz işte.
Ya kralım ne olur. Bak buraya taşınalı beş ay oldu, hala ortalığı bilmiyorum doğru dürüst. Hem hava da güzel, gezdirsin beni.
Ben seni okuldan sonra gezdiririm Cemre'cim, tamam mı?
Üf, tamam Güney. Bugün kantinde bana Mert ne dedi biliyor musun? Sen Güney'le çıkıyor musun dedi.
Ha. Sen ne dedin?
Hayır dedim.
Ama artık çıktığımızı söyleyebilirsin. Yani dün geceden beri. Çıkıyoruz değil mi?
Evet ama kimseye söylemeyelim.
Niye? Ben herkese söylemek istiyorum.
Hayır söyleme lütfen. Bak Kuzey'e bile, tamam mı? Şimdi bir sürü laf ederler, dalga geçerler, rahat vermezler. Hem zamanı gelince herkes öğrenir nasıl olsa. Tamam mı?
İyi, tamam. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben dün geceden beri gülümsemelerime engel olamıyorum. Yine öpmek istiyorum seni.
Son üç dersi kıralım işte. Sandal tutalım.
İyi ama şey, Kuzey geliyor, sonra konuşalım mı?
Tamam. Ama bak tutalım sandal, tamam mı? Hem bütün gün beraber oluruz.
Tamam canım, öptüm.
Ben de seni.
Sss. Kimle konuşuyorsun?
Hiç. Sen nereye?
Benim işim var, dışarı çıkacağım. Lafı değiştirme, kimle konuşuyorsun lan?
Ya tanımazsın.
Şşş. Lan. Lan sen Sema ile konuşuyorsun değil mi?
Üf, saçmalama be.
bin beş yüzüncü kere ayrılıp barıştınız, bana söylemiyorsun çünkü seninle dalga geçerim diye değil mi?
Sen nereye çıkıyorsun? Şşt! Nereye çıkıyorsun? Otur oturduğun yerde. Kuzey dışarı çıkmak yok diyorum.
Salak Güney ilkokul aşkıyla evlenir.
Kuzey bir dinlesene beni ya.
Salak Güney ilkokul aşkıyla evlenecek. Salak Güney ilk gördüğü kızla evlenecek.
Dışarı, bak dışarı çıkmak yok.
Çıkmam lazım. Akşam Haluk abinin garajında çok sıkı maç var. Bam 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 bam. Çok güzel bahis var oğlum.
Ya manyaklaşma oğlum, manyak mısın lan? Geçen gece yüzünden cezalısın zaten. Babam gebertir seni.
Oğlum geleneksel çarşamba etkinliklerinden sonra Babam aşağı muhtemelen sarhoş gelmiştir. Fosur fosur uyuyordur yani.
Annesinin üzerine de yemin etti ama eğer bir daha böyle bir şey olursa askeri okul sınavlarına göndermeyecek seni.
Sevgili abicim, sen bik bik etmezsen kimsenin ruhu duymaz.
Çıkmak yok. Ya oğlum bak Kuzey, annem çok üzülüyor ne olur.
Doğru söylüyorsun Güney. Ben de onun için çok üzülüyorum.
Ha?
Hem kulaklarını hem burnunu kapatıp nasıl uyuyor ben böyle bir şey.
Çıkmak yok.
Evet.
Ya bıraksana, ne yapıyorsun?
Ne kıymetli param var ya, çok değil, sadece ahali yeteli.
Paran yoksa gitme bu hasta mıdır nedir?
Güney, borç yarın vereceğim söz.
Hı. Yok bende para.
Yalancının?
Vermiyorum. Gerçekten harcayacak param yok benim. Ya vermiyorum, vermiyorum.
İyi öyle olsun. Hadi bana bol şans dile.
Kuzey. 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 Kuzey.
Hadi Allah rahatlık versin.
Kuzey. Kuzey. Lan ne işin var burada?
Bankaya uğrayacağım.
Lan kasadan mı alacaksın?
Sen verirsen almam.
Hadi bu gitme. Şişt, Kuzey. Kuzey. Oğlum Kuzey. Gerizekalı bırak yerine.
Kırk.
Ulan utanmıyorsun değil mi?
Beş.
Yapmadığın bir hırsızlık kalmıştı.
Oğlum çok değil be, elli yeter. Sabah gelip yerine koyacağım, merak etme.
Donunu alacaklar, donunu. Gerizekalı.
Yavaş lan.
Sami. Sami. Kalk, bir ses var.
Sami, Sami.
Hı? Hı?
Kalk, biri var aşağıda.
Ya ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.